Gelin bakalım çocuklar. İçecekleriniz geldi. Ha, yaşasın. Hoppa. <laughs> Oh, oh, geldik. Bugün bize ne yaptın teyze? Ah yavrularım, bugün size portakal suyu sıktım. Oley! Hadi için bakalım güzel güzel, sonra oynamaya devam edersiniz.
Of, bıktım şu çocuklardan yahu. Evimin tam yanında çocuk bahçesi. Bütün gün çocuk gürültüsü çekiyorum. Bir de kendi parkları yetmiyor gibi benim bahçeme doluşuyorlar. Ama ben ne yapacağımı biliyorum.
Teşekkür ederiz. Nasıl? Beğendiniz mi? Evet.
Alo, belediye mi?
Buyurun efendim, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Çiftlik evimin yanındaki bu çocuk parkını kaldırın buradan. Çok gürültü oluyor.
E, peki efendim, anlaşıldı. Hadi bakalım çocuklar, dikkatli geçin karşıya. Tamam. <laughs> Yarın görüşürüz. Güle güle çocuğum. Hadi sen de dikkatle git. Tamam. Hop, hop, hop. <laughs> İşte verilen adres burası. Amcacığım, parkı kaldırmamızı siz mi istediniz?
Heh, evet evet ben aradım. Kaldırın şu parkı. Bıktım çocuk gürültüsünden.
Ee, tamam peki. Hadi bir, iki, üç. Kaldır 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 kaldır. Miau, miau. Tamamdır amcacığım. Park istediğin gibi kaldırıldı.
Heh, çok yaşayın. Oh be, bayağı bir yer açıldı. Gürültü de olmayacak artık.
Size iyi günler.
Artık huzurla yaşayabilirim. Hanım bir çay koy. Şu sessizliğin tadını çıkaralım.
Al çayını kendin doldur. Bu demliğin, bu da fincanın. Hah.
Ne oluyor yahu?
Ne istedin şuradaki çocuk parkından?
Ee, ama gürültü oluyordu.
Burada park varken çocuklar ne güzel cıvıl cıvıl oynuyordu. Şimdi de sadece araba gürültüsü var. Mutlu musun? Ha?
Ama
Şimdi kim gelip kapımızı çalacak? Ha? Bizi ziyarete kim gelecek? Ne güzel çocuklara her gün ikramlıklar veriyordum.
ben, ben sen de rahatsızsındır diye düşündüm.
Şuraya bak. Bomboş. Asıl ben böyle rahatsızım. Araba gürültüsünden başka hiçbir şey kalmadı. Hah.
Ee, tamam tamam hanım. Kızma tamam. Alo, belediye mi?
Buyurun efendim.
Çocuk parkını geri getirin tamam. Biz pişman olduk.
E, tamam efendim, peki.
Ah, sağ ol yavrum, sağ ol. Heh, heh, oldu mu?
Çocuk parkı gelsin o zaman düşünürüm. Hı.
Hah, al sana çocuk parkı.
Ay! Hah çocuğum ha, tam bizim bahçenin dibindeydi. Ha. Ah oldu işte. Çocuk parkı yeniden kuruldu efendim, size iyi günler. Ah, Güle güle yavrum, güle güle. Hoppa, kum havuzuna düştüm. <laughs> Hop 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 hop. Teyze, su alabilir miyim acaba? Tabii yavrum, hemen getireyim. Ah, ah. Bey, sen de ister misin? Hey! Hu hu! Bey, su ister misin? Duymuyor mu beni bu? Hey!
Ah, hah. Ne oldu hanım?
Su ister misin diyorum.
Ne?
Su, su.
Anlamadım.
Neyse tamam, boş ver, boş ver. Canın isteyince alırsın zaten.
Ne dedi ki yahu?